Merhaba, bu videoda size kendi web sitenizin anahtar kelimeleri nasıl bulacağınızı anlatacağım. İlerleyen videolarda ise bununla ilgili stratejilere göz atacağız. Bununla ilgili üç yönteme başvuracağız. Birincisi Google Search Console, ikincisi Ahrefs A W T, bu da ücretsiz bir yöntem olacak. Üçüncüsü ise ücretli olan SEMrush. İlk önce web tarayıcımızdan Search Console'a giriş yapalım. Tabii ki Search Console'un kurulu olması gerekiyor sizin web sitenizde. Ben doğrudan tıklayarak giriş yaptım. S E O trio nokta com'a girdiğinizde tam rapor dediğinizde sorgular alanında en çok nasıl arandığınızı görüyorsunuz. Bizim blog tarafımız çok güçlü olmadığı zaman içerisinde güçleneceğini düşünüyorum ama buraya çok yatırım yapmıyoruz. Olmadığı için farklı sorgularda çok fazla görünmüyoruz. Ama marka sorgumuzda daha çok tıklama aldığımızı görüyorsunuz. Mesela son yedi günlük hangi aramalarda varız onu görebilirsiniz. Ya da son on iki ayda nasıl bir, e, grafik çizmişiz ve hangi anahtar kelimelere daha çok aranmışız. Bunu doğrudan burada görebiliyorsunuz. Bunun yanında o anahtar kelimelerde son üç ayda nasıl ilerlediğinizde marka olarak mesela nasıl büyük bir büyüme yaşadık burada görebilirsiniz. S E O Trio, e, son üç ayda yetmiş tıklanırken önceki üç ayda elli dokuz tıklanmış. E, burada işte onluk bir artış var. E, kayda değer mi değmez mi? Tabii ki büyük rakamlarda bunlar daha detaylı inceleniyor. Şu an için biz bu sitenin blog kısmını aktif olarak kullanmıyoruz. Onu belirtmek istiyorum. İkinci yöntemimiz ise Ahrefs A W T yani Webmaster Tools şeklinde. Bu Ahrefs'in bize ücretsiz sunduğu bir servis. Benim halihazırda bir üyeliğim var. Doğrudan giriş yaptım şu anda panele. Create Project diyorum. Create Project dedikten sonra Google Search Console'dan import edeceğiz. Burada Google Search Console hesabınızın bağlı olduğu, e, Gmail hesabınızı seçmeniz gerekiyor. Seçtiğinizde uygulama izin vermemiz gerekiyor. Karşımıza bir uygulama, e, pardon web sitesi listesi çıkacak. Hepsini seçmiyorum. Ben sadece S E O trio nokta com'u seçiyorum ve external linkleri taramasını istiyorum. Import dediğimde sizin yetkilendirdiğiniz bütün web siteleri buraya geliyor. E, import dediğimde hangisini seçtiysek onun verileri taranmaya başlayacak. O taranmaya devam ederken ben üçüncü ve ücretli servisi göstermek istiyorum. Tabii ki Ahrefs'in veya başka üçüncü parti servislerin ücretli versiyonları mevcut. Ama aralarında şu an için en erişilebilir olanı SEMrush olduğu için ben size onun üzerinden tanıtım yapmak istiyorum. Doğrudan geliyorsunuz S E M rush nokta com'a. Kendi hesabınıza girdikten sonra burada doğrudan her siteyi arayabildiğiniz gibi kendi sitenizi direkt aratabiliyorsunuz. Arattıktan sonra eğer ki hizmet ettiğiniz site Türkiye ise Türkiye seçiyorsunuz. Başka bir ülke ise onu seçebilirsiniz. Sol taraftan Organic Research'e gidip Pages'e tıkladığınızda Sitenizin en çok ziyaret edilen web sayfalarını görüyorsunuz. Benimki D A P A nedir? Paravan blog ve S E O kitaplarıyla alakalıymış. Çok ciddi trafikleri olmayan sayfalar bunlar. Aynı zamanda kelime bazlı arama yapmak istiyorsanız da Positions'a tıkladığınızda hangi kelimelerde kaçıncı sırada olduğunuzu ve ne kadar trafik aldığını hemen hemen görebiliyorsunuz. Bunu gerçekle kıyasladığımızda arada çok büyük farklar görebilirsiniz. Bu S E O'nun ilerleyen konularında geçecek şeyler. Ben sadece şu an temellerini oturtmak istiyorum. Bir web sitesinin anahtar kelimelerini bu şekilde aratabilirsiniz. Ahrefs'in dashboard'una döndüğümde kaç tane organik anahtar kelimede ilk yüzde bulduğumu hemen tespit etti. otuz tane siteden backlink'im varmış. altmış iki tane backlink'im varmış toplam otuz farklı siteden. Organik trafiğimin on dokuz yirmi olduğunu tahmin ediyor aylık olarak. Sitenin bir de siteye bir değer biçmiş. Türkiye'den gelen trafik, Amerika'dan ve Rusya'dan gelen trafiklerim var. Tıkladığımda hangi kelimelerde sıralamada olduğumu yine burada görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi SEMrush yetmiş beş kelimede, Ahrefs yüz üç kelimede sıralamada olduğunu söylüyor. Ama aslında belki de binlerce kelime var ama tabii ki çok böyle şöyle yapalım mesela, gösterimi çok az olan kelimelere gidelim. Nasıl yapacağız? Şöyle tıklıyorum. Ee, örnek veriyorum. H T M L meta etiketleri veya A I O, S E O puanı nedir gibi bir kelime belki de Türkiye'de çok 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 az aranan bir kelime. Belki de üç ayda sadece on üç kişi arıyor. Dolayısıyla burada arama yapan Ahrefs ve SEMrush botları hiçbir zaman bu kelimenin farkına varamayabilir. Fakat gösterimi yüksek olan, daha doğrusu insanlar tarafından daha çok aranan kelimeler onların radarına daha çok giriyor. Benim bildiğim kadarıyla Ahrefs Türk, Türkçe'de ve diğer kelimelerde daha büyük bir database'e sahip ama SEMrush daha erişilebilir web sitesi. İkisi bence yüzde doksan beş benzerlik gösteriyor. Fakat SEMrush'ın sunduğunu Ahrefs bazen sunmuyor, Ahrefs'in sunduğunu ise bazen SEMrush sunmuyor. Ücretsiz bir servis kullanacaksanız birinci sırada Google Search Console olmalı. Fakat verilerinizi vererek karşılığında bir şeyler almak istiyorsanız da kullanabileceğiniz en iyi araç Ahrefs'in A W T aracı. Buradan da direkt kendi web sitenize ait bütün kelimeleri, onların zorluklarını, hangi sıralamada olduğunu ya da S E R P sonucunun nasıl göründüğü gibi detayları sınırlı ve kısıtlı bir şekilde görebilirsiniz.